Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмың ала ғұмырың бер, бөлінгенде бөрі жейді бірігіңдер, бірігіңдер.
Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмың ала ғұмырың бер, бөлінгенде бөрі жейді, бірігіңдер, бірігіңдер.
İsmim Korkmaz Atalay, Gümüşhaneliyim. 2000 yılında Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Öğretmenlik Bölümü artı Spor Yöneticiliği bölümünden mezun oldum. 1995 yılından itibaren Beden Eğitim Spor Yüksekokullarına hazırlık noktamız İstanbul'da başlayıp Ankara'da devam etmektedir.
Өмір тозып бара жатыр, арман озып бара жатыр, болашақты құр қыран болмау үшін заман ақыры кімге керек жұмыр басын, жұртың үшін туылғасын, Тұран ұлы қалғымасын, Тұран туы жалмасын.
Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмың ала ғұмырың бер, бөлінгенде бөрі жейді, бірігіңдер, бірігіңдер.
Кімдер сені құрықтады, ер Еділдің ұрықтары, қайта туда қайсар ұлан, қайда тула түрік қаны, түрік қаны қайнағанда түн қалмайды бұл ғаламда, күннің көзі күлім қағып нұр шашады күллі адамға, түрік қаны қайнағанда түн қалмайды айналада, күллі дүние дүр сілкінер күннің көзі жайнағанда.
Biz Başkent Akademisi BESYO ailesi olarak Türkiye'nin dört bir tarafında BESYO'lara hazırlık yapıyoruz. Dolayısıyla gün geçtikçe hedef kitlemiz büyümekte, genişlemektedir. 24 yıllık serüvenden bahsediyoruz. Bu serüvende 5000'e yakın öğrenci yetiştirmişsiniz. 5000 öğrenci sizin referansınız. Dolayısıyla güzel yerlere gelen arkadaşlarımız var. Bu işin akademisyenlik bölümünü düşünen öğrencilerim oldu. Şu anda inanır mısınız yardımcı doçent olan öğrencilerim var. Bu bizim için gurur abidesidir. Burada bir kere şunu belirtelim.
Burası sadece beden eğitimi ve spor yüksekokullarına hazırlanma yeri değildir. Burası aynı zamanda sporun geniş kitlelere yayılmasında sporcunun psikolojik, sosyolojik olarak da yönleri desteklenerek akademiyi kazanması sağlanır. Geri dönüşümünü iyi bir şekilde alırız. Nasıl alırız? Bu çocuklarımız kazandıklarından itibaren bizden kopmazlar. Başkent Akademi Besyo'nun en büyük özelliklerinden bir tanesi sadece ve sadece kazandırmaz. Kazandırdığı öğrencinin de önündeki iş istihdam alanlarına yönelik pozitif yönde katkıları vardır.
Болғанда ел жағасы, қайда қалмас пенде басы. Есіне ме есіңді жи, ей, Тұранның кең даласы. Көрінбесе ел данасы, көрінгенде жем боласың. Есіне ме есіңді жи, ей, Тұранның бел баласы.
Okudukları dönemler içerisinde bu çocuklarımızı etkin bir şekilde yönlendirmek, antrenörlük, açılan antrenörlük kursları, hakemlik kursları, Spor Genel Müdürlüğü federasyonların açmış olduğu bu kurslardan çocuklarımızı yönlendirerek bu kurslara dahil etmemiz ve burada eğitim aşamalarından geçerekten ülkemizdeki çeşitli iş istihdam alanlarına yönlendirmemiz en güzel olaylardan bir tanesidir.
Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмын ала ғұмырын бер, бөлінгенде бөрі жейді бірігіңдер, бірігіңдер.
Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмын ала ғұмырын бер, бөлінгенде бөрі жейді, бірігіңдер, бірігіңдер.
Gruplarda her sene değişiklik gösteren noktalarda branşlar vardır. Ama takım branşlarında her zaman bildiğiniz üzere basketbolda olsun,
İsmim Mustafa Çakmak, 28 yaşındayım. 8 yıldır basketbol antrenörlüğü yapmaktayım. Dumlupınar Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Rekreasyon Bölümü mezunuyum.
Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмын ала ғұмырын бер, бөлінгенде бөрі жейді, бірігіңдер, бірігіңдер.
Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмын ала ғұмырын бер, бөлінгенде бөрі жейді, бірігіңдер, бірігіңдер.
2003 yılında ailemin yönlendirmesiyle başladım. Yaklaşık bir 7-8 sene basketbol oynadıktan sonra bu işin devamını getirmek istedim ve beden eğitimi bölümüne okuyarak da işin devamını getirmeye çalışıyoruz. Spor uzmanı Okan hocamızın yönlendirmesiyle Korkmaz hocamızla tanıştık. Onunla birlikte üniversiteye hazırlandık. Onunla birlikte hayallerimize kavuştuk. Şu anda da Başkent Akademi Spor Kulübü'nde basketbol antrenörlüğü yapmaya devam ediyorum. Gelecekteki hedeflerim güzel bir A takımı olan kulübün bünyesinde çalışarak Türk basketboluna oyuncular yetiştirmek, yetiştirdiğimiz oyuncuların milli takım formalarını giymelerini görmek ve onlarla birçok başarılara imza atmak bizim en güzel hedeflerimizden bir tanesidir.
Adım Alara Gündüz, 24 yaşındayım. Ankara Üniversitesi Spor Bilimler Fakültesinden mezunum. 14 yıldır voleybol oynuyorum. Voleybola 10 yaşında başladım. Numune Spor Kulübü'nde devam ediyorum voleybola. Beden eğitimi öğretmenim, beden eğitimi dersinde voleybol oynuyorduk. Ankaragücü'nde antrenörlük yapıyordu. Elemeler başlattı. O şekilde başladım. Bir sene geçmeden Numune Spor Kulübü'ne transfer oldum. Başkent Akademi Spor Kulübü ile atletizm hocam Cahit Hoca yönlendirdi. O şekilde tanıştım. Voleybol hayatım bittikten sonra antrenörlük yapmak istiyorum. Altyapıdan başlayıp daha uzun yıllar çocuklara <laughs> ön ayak olmak istiyorum.
Ela Duman, 19 yaşındayım. Hitit Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde 3. sınıf öğrencisiyim. 10 yıldır voleybol oynuyorum. Sosyal medya sayesinde Başkent Akademi'yi gördüm. Oradan devam ederek orada hazırlandım. Sonra da üniversiteyi kazandım. Mezun olduktan sonra öğretmenlik düşünüyorum. Onun yanı sıra antrenörlük yapıp altyapıyı sağlam bir şekilde geliştirmeyi düşünüyorum.
Ben Eylem Kuşçu, 20 yaşındayım, üniversiteye hazırlanıyorum. Spora 5 yaşında jimnastik olarak başladım. Sonra orada branşlara ayrıldık. Ritmik ve artistik olarak ayrılıyordu. Ben artistiği tercih ettim ve çok da memnunum. Başkent Akademi'ye arkadaşımın referansıyla başladım. Korkmaz Hoca'yı Spor Bakanlığı'ndan tanıyorum. Jimnastik alanında birçok madalyam ve derecem olmasına rağmen daha çok ileri gitmek istiyorum. Kendimi göstermek istiyorum. Umarım eğitim ve çalışmalarımı tamamladıktan sonra ülkeme örnek bir sporcu olacağım.
Badminton'a 1996 yılında başladım. Devamında kısa bir sürede çeşitli kulüplerde derece alarak, Türkiye dereceleri alarak birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü olarak derecelerimiz oldu. Bununla birlikte hali hazırda normalde başka bir üniversiteyi düşünürken badmintondan dolayı BESYO, yani Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokullarını tercih ettim. Sınavlara hazırlandıktan sonra 3 ayrı üniversiteyi kazandım. Bir tanesi Kastamonu Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu ve Öğretmenliği Bölümü. Bir tanesi Hacettepe Üniversitesi Antrenörlük Eğitimi Bölümü. Bir tanesi de Kırşehir Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu. O da aynı şekilde beden eğitimi öğretmenliğiydi. Ve okulumuzu bitirdikten sonra, daha doğrusu bitirmeden önce Korkmaz hocamızın, yani Korkmaz Atalay Bey'in bizi telefonla arayarak bizim ailemizin her zaman sadece bir sınavlık değil, devam ettiğini bize bildirdi. Bizimle çalışmak ister misin diye bize bir güzel bir teklifte bulundu. Biz de tabii ki hay hay dedik. Sonuçta onun sayesinde üniversite kazandığımız bir akademiydi. Onun için kabul ettik ve 2008 yılından günümüze kadar, yani 2018'e kadar bir fiil her kursunda ve branşına ait badminton hocalığını sürdürerek şu anda devam etmekteyim.
Adım Eren Barış Taştan. Hitit Üniversitesi'nde okuyorum. Antrenörlük eğitimi okuyorum. 10 senedir handbol oynuyorum. Başkent Akademi'ye arkadaşım tavsiyesiyle başladım. 10 senede bayağı hani şampiyonluklar kazandık. Türkiye Gençler, Yıldızlar, Süper Gençler kazandık. Türkiye 2. Liginde şampiyon olduk. 1. Ligde 2. Lig, 3. Liglerimiz var. Yani sayısız başarımız var diyebilirim. Gelecekteki hedefim milli takım düzeyine çıkıp belli bir seviyeye geldikten sonra handbolu bırakmak ve antrenörlüğe devam etmek.
Adım Derviş Sezer Taştan, 20 yaşındayım. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi'nde okuyorum. 11 senedir handbol oynuyorum. Başkent Akademi'ye abim sayesinde başladım. Onun kazandığını gördüm ve ben de kazanmak için Başkent Akademi'ye gittim. Gelecek hedeflerim Süper Lig'de iyi bir oyuncu olmak, milli takımda bu vatana güzel bir sporcu olmak. İleride de handbolda yaşım geçtiği zaman bırakıp antrenörlüğe devam etmek.
Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмын ала ғұмырын бер, бөлінгенде бөрі жейді бірігіңдер, бірігіңдер.
Қайта оралсын ұлы күндер, ғұмын ала ғұмырын бер, бөлінгенде бөрі жейді, бірігіңдер, бірігіңдер.
Eren Nemutlu, Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Spor Yönetici Bölümü mezunuyum ve ayrıyeten formasyon eğitimiyle beden eğitimi öğretmenliğini bitirmiş bulunmaktayım. Spora 2005'te başladım. Kickbox ve Muay Thai ile tanıştım. Şu anda da aktif olarak Muay Thai branşıyla uğraşıyorum. Ve milli takım antrenörüyüm. 2005 ve 2013 yılları arasında 4 kez Türkiye şampiyonluğu, profesyonelde altın kemer ve 2 kez milli sporculuk unvanını aldım. Sene 2011'de Başkent Akademi ile tanıştım. Korkmaz Atalay abimizin bize yardımlarıyla, destekleriyle Ne Mutlu Spor Kulübü adında bir spor kulübü açtık. Başkent Akademi beni sporla tanıştırdı. Maçlara girmemi, madalyalar almamı, Türkiye şampiyonu olmamı ve üniversiteye girmemi sağladı. Üniversiteden mezun olduktan sonra salonu açmama ve de bu salonda Türkiye şampiyonları, milli takım sporcuları yetiştirmeme vesile oldu ve Muay Thai milli takım antrenörü olmama vesile oldu.
Ömer Kaan Nemutlu ben. Kickbox'ta dünya ikincisiyim. Muay Thai'de dünya üçüncülüğüm var. 5 kez milli sporculuğum var. 15 yıldır bu sporun içindeyim. Başkent Akademi'yi 2011 yılında abim vesilesiyle tanıştım. Şu an Gazi Üniversitesi Spor Yüksekokulu'nda antrenörlük bölümü okuyorum. Son sınıf öğrencisiyim. Abim üniversiteyi Başkent Akademi sayesinde kazandı. Ve ben de aynı şekilde Başkent Akademi sayesinde üniversiteye girdim. Korkmaz hocamızla bu vesileyle tanışmış olduk. Aynı zamanda ben faal, aktif olarak dövüşüyorum, maçlara katılıyorum. Allah izin verirse dünya şampiyonlarında dünya şampiyonası olmayı planlıyorum. Hedefim bu yöndedir. Bunun için elimizden gelen her şeyi sarf ediyoruz.
Жыртылғанда ел жағасы қайда қалмас пенде басы, есінеме есіңді жи, ей Тұранның кең даласы. Көрінбесе ел данасы, көрінгенде жем боласың. Есінеме есіңді жи, ей Тұранның бел баласы.
Biliyorsunuz zaten futbol her zaman kendinden söz ettiriyor.
Sporakademisi.com bizim aynı zamanda web sitemiz. Orada sadece Besyo ile ilgili bilgiler yok. Bilgi bankamızda her türlü bilgi, sporla ilgili bilgi noktamız mevcuttur. Eğer okumazsak, araştırmazsak süslü laflara kanaraktan geleceğimizi heba etmiş oluruz. Ben diyorum ki geleceğiniz heba olmasın. Hepinize teşekkür ediyorum.